Şimdi Almanya'da çöplerle ilgili yeni bir döneme giriyoruz. Çünkü biyolojik atık kuralları artık Almanya'da sertleşti. Bugünden itibaren yüzden fazla çöp şirketi biyotonları tek tek denetleyecek artık. Yanlış çöp atanların bidonları boşaltılmayacak, üzerine uyarı etiketi yapıştırılacak ve önemli cezalar bekleyecek bu vatandaşları.
Mayıs iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren yeni Biobfallverordnung'la biyolojik atıklardaki yabancı madde oranı en fazla yüzde üç, plastik oranı ise en fazla yüzde bir olacak. Bazı bölgelerde çöp kamyonları özel dedektörlerle yanlış atıkları tespit edecek. Kurallara uymayanlar için cezalarsa cep yakacak. iki yüz kırk litre çöp için seksen beş euro ceza kesilecek. Ayrıca yanlış dolan biyotonlara etiket yapıştırılıp çöpler boşaltılmayacak. Biyotonlara sebze meyve atıkları, yumurta kabuğu, yemek artıkları, bahçe atıkları atılabilecek. Plastikler, cam, metal veya hayvan dışkıları ise atılamayacak.